Korkmanız imkansız bir jumpscare atacağım şimdi size. Ah! Bundan korkan da geçsin bu videoyu. Şimdi normal dozda bir şey. Jumpscare atacağım. Evet. Bunda normal. Şimdi orta seviyede jumpscare atıyorum. Orta seviyeye geçiyoruz. Hazır olun. Bundan korkmamışsındır. Korkmuşsundur hatta. Şimdi korkmamanız imkansız seviyede bir jumpscare atacağım size. Yüksek seviye. Bunun imkansız da var. Bunda korkmamışsınızdır. Şimdi imkansıza geçiyoruz. Gece uyuyamıyorsanız izlemeyin ya. <laughs> İmkansıza geçiyoruz. Evet, bundan da korkmuşsunuzdur herhalde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Jumpscare yaparken ben korktum.